Olsun. Türk futboluna hayırlı uğurlu olsun. Ee, tabii bazı insanlar fikstür zorlu ya da kolay diye değerlendirebiliyor ama ben işin o tarafında değilim açıkçası. Ben fikstür tarafında değil, performans tarafındayım. Ee, siz kendi yapacaklarınız neler sahada onları uygularsanız fikstür kolay hale gelir. Yoksa en kolay dediğiniz fikstür, eğer siz sahada bir şey yapmazsanız o fikstürden bir avantaj elde edemezsiniz. O yüzden ben performans tarafındayım. Tabii ki fikstürün gel- gelişiminde e, o anki takımların form durumları, ondan sonra oynadığı oyunlar, stratejileri, hedefleri hepsi belirleyici oluyor. E, o yüzden ben fikstürün kolay ya da zorluğundan hiçbir zaman bahsetmeyeceğim. E, çünkü her takım, özellikle Süper Lig bu sene çok zor olacağını hep ifade ediyorum. E, her takım zor bizim için. Her takım, eğer biz performans verirsek her fikstür kolay. O yüzden inşallah iyi performans, iyi çalışma, iyi strateji, disiplin e, bizi yukarılara taşıyacak diye düşünüyorum.
Ha, koy, koy, çok, çok.
Kaçma.